İkinci bölümde.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us Mustafa ile Part iki.
İkinci. Ama gözüküyor.
Let's go.
Ya.
Let's go.
Aa bu da da. Ha, dönüyorlar dönüyorlar hadi.
Bunstara bunsta bunstara bunsta bunstara bunsta.
Ama hayır.
Ben de sarı dönüyoruz.
Ama söyleyeyim mi?
Google Chrome, Apple Don't, Skibidi Phone, Ice Cream Chrome, Google Chrome.
Gizli kod vereyim mi?
Ne?
Yoruma yazsınlar. Vereyim mi?
Ne?
Gizli kod vereyim mi? Onu yorumlara yazsınlar.
Tamam, gizli kodu yazacaksınız arkadaşlar.
Gizli kodu söylüyorum.
Söyle.
Gizli Among Us.
Arkadaşlar yorumları gizli Among Us yazın.
Yazanlar kalpli.
Tamam, yazanları kalpliyorum arkadaşlar.
Oğlum başlat başlat. Hayır gel dans edelim şurada. Petin çok güzel ha.
Sarı da dans ediyor yukarıda. Bye.
İkimizin katil olması.
Düşünsene. Bakalım mı imposter mıyım? Wait. Aa, engineer'ım. Sonunda güzel bir şey.
Onu ben de gördüm. Onu ben de gördüm. Ben de gördüm. Ben de gördüm. Onu ben de gördüm.
Kim bizdeydi en son? En son kim bizdeydi?
En son bak şu, şu alttaki maymun vardı. Onun üstündeki vardı. Maymunun altındaki vardı. Öyle hatırlıyorum ben. Ama o yandan gelen galiba şu pen, pem, pembeydi işte. Şu maymunun altındakiydi. Maymunun altında geldi.
Aynen.
Kesin o.
Geldi sonra alta gittim.
Sonra o geldi.
Sonra
Ben de yazayım abi.
Viper'dı.
Imposter. Bye bye. Bir de imposter.
Ya sana pembe oy verdi.
Bye bye.
Imposter olduğunu biliyorum. Yuppi! Ulan her tarafta görüm var.
Maymun imposter beni kilitledi. Maymun imposter beni kilitledi.
Şans olabilir mi?
Ya maymun imposter beni kilitledi. Maymun nerede?
Şans olabilir mi?
Beni kilitledi maymun.
Hayır, şans olabilir mi?
Bilmiyorum. Maymun şansı olabilir de bir tane daha odada bir de pembe vardı.
Kendisi imposter diyor.
Bir de pembe vardı odada.
He. Yani ikisi imposter olabilir. Maymun değilse pembe, pembe değilse sen.
Ben değilim oğlum. Ben kaç tur
Gülüyor. Sensin. La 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 la. La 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 la. Allah'ım ya. La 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 la. La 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 la. Hmm. Ee, az önce ne gördüğümü bilmiyordum. Sadece üzülmüştüm. O yüzden report etmedim.
O. Yeşil imposter.
Aramızda kalsın. Tamam mı? Aramızda kalsın.
Yeşile oy ver.
Aramızda kalsın, tamam mı?
Ne?
Aramızda kalsın o, o yaşanan olay.
He tamam.
Bak söylemeyeceğim. Ama ben olunca da sen söylemeyeceksin.
S
Bye bye.
Min çocuk.
Bak sana, bak ses kapatma, sana bir şey göstereceğim.
Imposter olduğunu biliyorum.
Ses kapatma, sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Öldür dediğim kişiyi öldür. Gel beni takip et, beni takip et. Gel, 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 gel. Gel, gel. Bak şimdi hastaneye gel. Beni öldürmeyeceksin değil mi?
Şaka mısın? Şaka mısın?
İyi katil. Sesini aç. Sesini aç, sesini.
Oğlum çok güzel. Tam sana seni öldürecektim. Sana senin yanına geliyordum sonra dan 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 dan.
Ama ben sana, ama ben sana dedim ki eğer sen... Ama ben sana dedim ki ama bak şöyle bir şartla, ben şöyle bir şartla dedim. Beni öldürmeyeceksin ve e, ben katil olduğumda sen de beni söylemeyeceksin şartıyla dedim.
Ha, hayır.
Öyle bir şart vardı. Ben katil olunca beni de öldürmeyeceksin şartı vardı.
Hayır, yapmayacağım.
Söylemeyecek. Evet. Vardı. Bak videoda bak sesim kapalı demiş olabilirim ama videoda söylediysem valla gören gör.
Yoktun. Ben hiç duymadım.
Sesim kapalı demiş olabilirim. Sesim kapalı demiş olabilirim.
Sesin kapalı dedin.
Ama gerçekten
Değil mi arkadaşlar?
ama sesim kapalı olmadığında bak video kayıt kaydı var, kayıt var. Yani o zaman ama bak ben size söylemedim, sen de beni söyleme.
Tamam. Hazırız. Tamam. Sadece normal Among Us oynayacağım. Oğlum on beş kişiyiz. Başlat.
Mahir, kapatmamız lazım. Videoyu da sonlandırak.
Ne?
Videoyu sonlandırak.
Dur bir tane daha tur olsun.
Oldu anne.
Bu tur bitsin sonra. Tamam arkadaşlar, bakalım son turda imposter mıyım? Düşünsene imposter mıyım? Yeah. Şaka mısın?
Sen imposter oldun mu?
Hayır.
O zaman kapatalım. Annem kızıyor. Bir dahakinde devam et.
Hayır dur, son bir tur.
Yok yarın okul var. Er, erken kalkmamız lazım. Tamam mı? Devamını sonra çekeriz. Tamam mı?
Ama birlikte oynayalım Among Us. Ama birlikte oynayalım Among Us'ta.
Bilmiyorum olur.
Arkadaşlar şu an ben imposterım ama onu söylemiyorum.
Yemin et. Harbi mi? Tamam hadi bay bay.
<laughs> Imposter olduğumu biliyor. Ama gerçekten imposter değilim. <laughs> Muz diyorlar. Muz diyorlar. Muz diyorlar. Muz diyorlar. Sigma. Ee, neyse. Ah çıktı. Neyse. Bu görevimi yapıyorum. Tamam. Tamam.
There's something weird about you. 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 I knew it. Bunun impostor olduğunu biliyorum arkadaşlar. Evet, ben impostor değilim diyor. Evet, bunu istiyoruz. Ona oy ver. Bakalım kazanacağız mı? Happy kazandık, let's go. Ee, ne? Onu gördüm arkadaşlar. Siz de gördünüz. Neyse. Allah. Bir kişi öldü, bir kişi öldü, bir kişi öldü.
Telefonu kapattınız mı?
Aynen ama hala video çekiyorum.
Yemeğin hazır. İçine sıçmışsın annem.
Tamam annem.
Kaç şarjın?
Anne video çekiyorum.
Kaç şarjın kaç? Şarjın.
yirmi iki. Arkadaşlar pembe imposter. Biliyorum.
Yemeğini getiriyorum. Yemeğini getiriyorum.
Tamam, pembeye görüşürüz diyeceğiz. Allahu Ekber. Arkadaşlar, onların imposter olduğunu biliyorum ve ona oy verin. Eğer bir kişi zaten buradaysa. Net. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bla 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 bla. Üf, neyse daha kazandı mı onlar? İki imposter. Bom. İki imposter. Bom. İki imposter. Bom. İki imposter. Bom. İki imposter. İki imposter. Bom. İki imposter. Bom. İki imposter. İki imposter. Bom. Bom. Oğlum biliyordum. Oğlum biliyordum. Oğlum biliyordum. Oğlum. Ve görüşürüz arkadaşlar.